Evet, şimdi bu Fındıklı'da bir süreç var. Adalet Nöbeti. Bununla ilgili ilçe sekreterimiz Belma Hanım'dan ve Fındıklı Belediye Başkanımız Ercüment Cervatoğlu'ndan bilgi almak için geldik. Evet Belma Hanım.
E, merhabalar, ben C H P Fındıklı İlçe Sekreteri Belma Çolakoğlu. E, Salı akşamı biliyorsunuz diplomanın e, iptali kararını hepimiz e, haberlerden dinledik ve apar topar e, örgüt e, olarak, e, Fındıklı İlçe Örgütü olarak bir araya geldik bu süreci değerlendirmek için. Biz aslında Perşembe günü için e, buranın haftası olduğundan birçok insana bu e, usulsüzlüğü duyurabilmek için Perşembe günü e, bir eylem planımız vardı. Ama çarşamba sabahı, yani dün sabah e, bambaşka bir şekilde tutuklamalarla e, uyandığımız bir günün sonunda hızlıca refleks göstererek biz e, olağanüstü bir e, toplantı kararı aldık ve devamında e, hep birlikte bir e, eylem planı gerçekleştirdik. Bunu belediye başkanımız, ilçe örgütümüz ve belediye meclis üyeleri ve devamında tüm halka duyurarak e, kitlesel kolektif bir çalışma olsun istedik. E, hızlıca bir e, basın açıklaması e, yaptık, bir yürüyüş ve devamında da e, adalet nöbetine başladığımızı e, dün duyurduk ve bu adalet nöbetini biz Ekrem Başkan serbest bırakılana kadar e, devam ettireceğiz, vazgeçmeyeceğiz. E, dün de dediğimiz gibi e, muktedire karşı birler bin olur. Biz e, çoğalmaya devam edeceğiz bu e, usulsüzlükler karşısında.
Teşekkür ediyoruz. Sayın Başkanım, sizden de konuyla ilgili bilgi almak istiyoruz.
Evet, e, aslında uzun süredir bu ülkede demokrasi askıya alınmaya çalışılıyordu. Özgürlükler askıya alınmaya çalışıldı. Kişisel özgürlüklerimiz yok sayılıyordu. E, biliyorsunuz e, bundan bir, bir buçuk yıl evvel büyük bir acı yaşanmıştı. Deprem. Deprem sonrası acımızı unutmadan rezerv alanların bile el konabileceği düzenlemeler yapıldı. Her gün yeni bir kararnameyle, yeni bir yaklaşımla ülkemizde olmayan demokrasi tamamen yok edilmeye çalışılıyordu. Ve aslında ilan edilmeyen tek adam rejimliği seçimsiz bir rejime doğru gidiyordu. Buna dur diyenler olarak, aslında dur diyenlerin içerisinde yer alan bireyler olarak e, önümüze çıkan çok önemli bir liderimiz vardı. Ekrem İmamoğlu, Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı, aynı zamanda da bu ülkenin Özgürlüğüne, demokrasiye ve e, kardeşliğine inşa etmek için yola çıkan, yola çıkan başkanımız bir yeni önderlik sergilemeye başlamıştı. Tam da işte yoksulun hakkını yedirmeyen, çocukların hakkını yedirmeyen, işte e, emeklinin hakkını yedirmeyen, tüm halkın hakkını koruyan ve aynı zamanda Cumhuriyet devrimlerini yarınlara taşımak için inançlı olan e, Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu bu süreci hep birlikte partileriyle birlikte örmeye başladı ve ben de bu yarışta varım dedi. Bir adım öde, öne çıktı. Bize, bize görevimiz, bizim görevimizse bu bir adım öne çıkan yoldaşımız olarak gördüğümüz e, meslektaşıma diyeyim ben, e, omuzdaş olmaktı. Ama ne yazık ki o uzun zamandır demokrasiyi askıya almaya çalışan anlayış e, on sekiz Mart Çanakkale Zaferi'nin yüz yedinci yılında bir an tereddüt ettim. E, aslında onu unutturacak bir uygulamayla yani otuz beş yıl sonra diploma iptal edildi. Benim diplomamın da kimliğimin de bir artık hükmü yok gibi bu ülkede.
Artık hiç kimsenin yok gibi.
Evet, yok gibi. Ama e, yine kendilerine ait olan, dün de basın toplantısında söyledik, Hulusi Akar'ın kızı Amerika'da biyoloji bölümünde okurken Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesine geldi e, ve geçiş yaptı. Bunu şikayet edenlerin incelenmesini istediği zaman zaman aşımı diye reddedildi. Bırakın bunu, otuz beş yıl önce bu diplomada, yani Ekrem İmamoğlu'nun sınıf arkadaşı olan ve yatay geçiş yapan birçok iş insanı veya C E O dediğimiz yönetici veya Galatasaray Üniversitesi'nde profesör olmuş öğrenci yetiştirdiğimiz akademisyenlerin diploması iptal edildi. Bu garabet değil de nedir dedik. Onun için e, ilçe sekreterimizin de söylediği gibi çağrısıyla hemen ilçe örgütümüzle toplandık. Hızlı bir aksiyon almaya çalıştık. Ekrem İmamoğlu bizim için, e, Fındıklı halkı için biraz daha önemi var. Çünkü neden? Biz Meci ruhunu inşa etmeye başladığımız zaman Ekrem Başkanımız buna inandı ve bu Meci ruhunda çocukluğumda Trabzon'dan Hopa'ya kadar ticaret yaparken babamla bu meci ruhunu hissediyordum ama artık yaşamak istiyorum diye Fındıklı halkına da katkılarını sunmaya çalıştı ve katkılar yaptı. E, dolayısıyla bunun için ayrı bir önemi vardı Ekrem Başkanımızın. E, tabii o gün e, akşam üzeri hızlı bir aksiyon aldık, planlarımızı yaptık. Sabah e, erken uyandığımızda, yani saatlik değişiyor artık çünkü. Önceden aylık, yıllık gündemler değişirken şimdi günlük değişiyordu. Saatliğe indirdiler. E, ve sabah e, bu vahim demokrasi ve e, ayıbı hukuksuzlukla karşı karşıya kaldık. Hızlı bir şekilde meclis üyelerimiz ve ilçe yöneticilerimizle Fındıklı Belediyesi'nde toplandık. Neden Fındıklı Belediyesi'nde? Çünkü biz Türkiye Belediyeler, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olmasının yanında Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı, aynı zamanda Türkiye Belediyeler Birliği'nin üyesiyiz. Yani bizim yapımızın başkanı, bizim başkanımız, bizim yapının başkanına, örgütün başkanına bir hukuksuz operasyon geçirildiyse, evet Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir neferiyiz hepimiz ama öncelikle hızlı bir aksiyon almak için belediye kısmını, yani kamusal hizmet, halka hizmet verme kısmı da burada olduğu için parti yöneticilerimizle hızlı bir şekilde bir araya geldik. Onlar da uygun gördü ve belediyede yaptığımız toplantıda hızlı bir aksiyon, ilçe sekreterimiz Belma Hanım'ın da söylediği gibi hızlı bir aksiyon aldık. Kahve kahve dolaştık. Halkımıza bu hukuksuzluğu, bu adaletsizliği, bu demokrasi ayıbını anlatmaya çalıştık ve e, dünkü basın açıklamasına davet ettik. Halkımız da zaten artık bu gidişe bir dur demek gerektiğini, herkesin e, hani taştığını, yani kendi sabrının taştığını ifade edeceği etmekteydi ve orada biz de yer aldılar. Biz de belediye başkanlığı ve belediye meclis üyeleri olarak öncelikle, çünkü orada belediye başkanlığı ve belediye meclis üyeliği elbette ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediyesiyiz, belediye başkanıyız, üyesiyiz ama hizmetin artık partisi olmuyor. İstanbul'da olmadığı gibi on altı milyona hizmet eden Ekrem İmamoğlu Türkiye'ye hizmet ediyordu Türk Belediyeler Birliği ile. Biz de Fındıklı'da belediye başkanlığına yapılan bu hizmet aşkına yapılan bu hukuksuzluğa karşı durmak için öncelikle belediye başkanı ve belediye meclis üyeleri olarak gönülden adalet nöbeti yapmamız gerektiğini, ki partimizin de benzer ve eş zamanlı olarak genel merkezimizden de gelen haberle nöbete başlanması gerektiği bilgisiyle birlikte biz yürüyüşten sonra burada adalet nöbetini başlattık. E, partimiz de açık. Partinin fizik, fiziki koşulları uygun olmadığı için yine meci anlayışıyla Ekrem Başkan ve ekibinin Fındıklı halkına armağan ettiği ve e, rahmetli ilçe başkanımızın ismini taşıdığı bu mekanda yirmi dört saat esaslı adalet nöbetine başladık. Bu devam ediyor, sadece şey değil. Şimdi bir haber geçti, Ekrem İmamoğlu'nun savcılık ifadesi veriliyormuş. Süreci izleyeceğiz. E, sürece göre eylemlik planını e, hayata geçireceğiz. Şimdi yine ilçemizin hazırlamış olduğu ve e, pazar günü demokrasi ve şölenine çevireceğimiz, bütün halkımızı davet ettiğimiz, hiç partili partisiz e, ayırmadan bütün halkımızın, Fındıklı halkının demokrasi ve özgürlük aşkına e, inanan Fındıklı halkının, Cumhuriyet devrimlerini yarınlara taşımak isteyen, çocuklarımıza aydınlık bir gelecek emanet etmeyen bütün halkımızı e, biz demokrasi şölenine çağırmak için caddeye çıkacağız. Yine Meci gönüllüleriyle birlikte partimiz, belediyemiz ayırmadan e, caddeye çıkıp esnafımızı ve halkımızı bilgilendireceğiz. Pazar gününe davet edeceğiz. Daha sonra yine burada buluşacağız, ateşler yakacağız, açıklamalar yapacağız. E, akşam Meci ruhuyla e, halkımız bir e, imece ile e, Yemek getiriyor, iftarımızı açıyoruz, sahur yapanlar var. Böyle hem birbirimizin dayanışmasını artıran hem de Ekrem Başkanımızın yalnız olmadığını, o dört kez büktürmediği bileği bu sefer de büktürmeyeceğine olan inancımızla omuzdaş olarak burada adalet nöbetimizi devam ediyoruz.
Ben de birkaç cümle söylemek istiyorum. Ee, biz biliyoruz ki Ekrem Başkan'ın diploması usulsüzlükten ya da terörle e, il, ilintili olduğu için Ekrem Başkan gözaltına alınmadı. Çok güçlü bir rakip olduğu için Ekrem Başkan aslında gözaltına alındı. Ve burada artık Ekrem Başkan özne olmaktan çıktı. Yani konumuz artık Ekrem Başkan'da değil, konumuz hak gaspları, seçme ve seçilme hakkı artık hepimizin e, gasp edilmiş durumda. E, dolayısıyla e, Ercüment Başkan'ın da söylediği gibi C H P'li olan olmayan tüm vatandaşlarımızı kendi haklarının e, devamlılığını sağlamak ve haklarına sahip çıkabilmek için pazar günü gerçekleşecek olan e, ön seçimimize herkesi bekliyoruz. E, bu demokrasi şölenini hep birlikte gerçekleştirelim ve bu dayanışma ağını daha fazla örelim. Kenetlenmeye daha çok ihtiyacımız var. Teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz. Sağ olun başkanım.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun.